Teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için Merve Hanım. Öncelikle gerçekten tarihi bir ana bugün yerinde de tanıklık etme imkanı oldu. Bu uzunca bir süredir, yaklaşık 2 yıllık bir süreç içerisinde hazırlanmış olan belli bir toplumsal paydaşlık ve kamusal paydaşlık düzleminde birçok paydaşın konuyla ilgili hukuk fakültelerinden tutun da ekonomi çevrelerine, sivil toplum örgütlerine kadar birçok paydaşın görüş beyan ettiği, bildirdiği, baroların, Türkiye Barolar Birliği'nin hakeza görüşlerini beyan ettikleri, bildirdikleri bir ortak kamusal mutabakat üzerine çıkmış bir belge bu belge, hazırlık süreci. Bunun kamuoyuyla Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından bugün paylaşılmış olması da çok anlamlı. Malumunuz 2019 yılında <clears throat> yine Mart ayında Sayın Cumhurbaşkanımız Yargı Reformu Strateji Belgesi'ni açıklamıştı. O belgede öngörülen bir çerçeveye de uygun bir şekilde bugün İnsan Hakları Eylem Planı, ikinci eylem planımız bu bizim Türkiye'nin 2014'te ilk eylem planı açıklanmıştı, İnsan Hakları Eylem Planı. Fakat şöyle bir farkla ki geçen daha önceki eylem planı sadece Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamında ihlalleri baz alan, ihlaller çerçevesinde ortaya konulmuş olan, daha belki ifade yerindeyse savunmacı bir perspektiften apolojetik bir metin ve eylem perspektifi olmakla birlikte burada daha yaratıcı, daha kendi ekonomik, sosyal, kültürel dinamiklerimizi de dikkate alan çok kapsamlı, siz az önce çok güzel ifade ettiniz, birçok konu var. Kadın haklarından tutun da işte başka dinlere mensup yurttaşlarımızın dini bayramlarına ilişkin, din özgürlüğüne ilişkin o kadar çok sayıda işte vergiden, vergi hukukundan farklı ekonomik dinamiklere kadar, mülkiyet hakkına kadar varıncaya 9 amaç çerçevesinde birçok hak alanı, hak ve özgürlük alanına ilişkin düzenleme söz konusu. Bu yönüyle özgün bir metin olduğunu, özgün bir eylem planı olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bugün de ifade etti. Bunun tabii ki sadece eylem planları Avrupa Konseyi çerçevesinde, birlik çerçevesinde ilgili ülkelerin tecrübelerini de dikkate alırsak bunlar sadece temenni ve dilekten ibaret değil dedi Sayın Cumhurbaşkanımız isabetli bir biçimde. Bu şu anlamda önemli. Bu bir ülkesel vizyon, ülkesel taahhüt, bir siyaset belgesi aynı zamanda.
Evet.
Buna ilişkin bir perspektif de ortaya koyuyor. Bunun az önce siz de söylediğiniz 2 yıllık bir süreci kapsıyor bu. Yani bu şu demek, bu 2 yıl içerisinde burada tadat edilen düzenlemeler, az önce siz de ifade etmiştiniz sayısal verileri, 9 amaç var. Bu amaç çerçevesinde öngörülen bütün faaliyetleri, bütün 50 adet hedefi ve 90 küsür faaliyeti gerçekleştirmeyi bu sürede taahhüt ediyor. Ve burada uygulama
Ya burada mesela hani bu 2 yıllık süreç dediği, hocam lafınızı bölüyorum ama hani burada revizyonlar olabilir mi? Yeniler eklenebilir mi? Hani bu 2 yıllık süreci biz başlatıyoruz ama hani orada hani bu şu demek mi? Yani burada herhangi bir düzeltilecek bir şey varsa da düzeltebiliriz gibi bir anlamda çıkarabilir miyiz buradan?
kesinlikle bu eylem perspektifi, eylem planı bir öngörüye dayalıyor. Bu öngörü zaman içerisinde farklı ekonomik dinamikler olabilir, sosyolojik dinamikler olabilir. Yani biliyorsunuz koronavirüs nasıl dünya gündemine bir anda apansız bir biçimde hiç kimsenin beklemediği biçimde ortaya çıktı ve bütün şeyi değiştirdi.
Hı hı.
Dünyanın habitusunu, alışkanlıklarını değiştirdi, ekonomik göstergeleri alt üst etti, her şeyi değiştirdi. Onun için o dinamizm öngörülüyor burada. Yani herhangi bir değişim faktörüyle değişmesi, revize edilmesi mümkün gözüküyor.
Peki. Peki şimdi Sayın Hocam ben